Temel beden kalıbı üzerinde düşük kol nasıl yapabiliriz? En basit şekliyle bunu anlatmak istiyorum. Şu kol oyuntusu ile omuzun kesiştiği bu noktadan 1,5 santim yukarı çıkıyorum ve işaretliyorum. Sonra şu yaka oyuntusu ile omuzun kesiştiği bu noktadan bu işaretlediğim noktayı da esas alarak 23 santim işaretledim. Sonra kol oyuntusu ile yan dikişimin kesiştiği bu noktadan 3 santim indim. 3 santim indiğim noktadan bedenin dışına doğru tekrar 3 santim çizdim ve bu arayı birleştirdim. Şurada hafif bir kol oyuntusu yaptım. İsterseniz düz gelebilirsiniz, isterseniz bizim gibi hafif bir kol oyuntusu verebilirsiniz. Bedenin bu kısmında ise yine açma ihtiyacı hissettim ve şurada bedeni genişlettim. Bu genişletme burada sabit değildir. İsterseniz daha fazla da genişletebilirsiniz. Biye kesimine hazırlamak için kumaşta şurası kumaşımızın eni, burası kumaşımızın boyu. Verev ne demek? Şu en çizgisiyle boy çizgisinin kesiştiği şu noktadan diğer boy çizgisiyle en çizgisinin kesiştiği noktayı birleştirip ve her arada aynı ölçüyü alarak sonra da çizdiğimizde şurası bizim artık kumaşımızın verev kısmı oluyor. Bu çizgilerde her arada hazırlayacak olduğumuz biye parçamız.